Ve Kütahya'da kutlamalar başladı. Şimdi Ankara'ya gideceğiz. Ankara'da da hazırlıklar tamam. Mahir Kılıç şu anda karşımızda. Yanında da Türk İş Başkanı Ergün Atalay var. Hemen söz sende Mahir Kılıç.
Evet, bu Tandoğan Meydanı'nda artık kitle kalabalık yavaş yavaş toplanmaya başladı. Sizler de görüyorsunuz, çok sayıda işçi burada bir Mayıs'ı kutlamak üzere burada hazır bulunuyor. Bizim yanımızda konumuz var. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay efendim, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Teşekkür ediyorum, sağ olasınız.
Ee, coşkulu bir kalabalık var ve daha da artacağı benziyor bu kitle. Siz kürsüde olacaksınız. İşçinin gündeminde neler var, neler anlatacaksınız bugün buradan bize?
Şimdi işçinin gündeminde kıdem tazminatı var, kamu toplu sözleşmeleri var, kamudaki geçici işçiler var, taşeron var, çocuk işçiliği var, kadın işçiliği var, emeklerin sıkıntıları var.
Hı hı.
Yani var da var. Bu on beş Temmuz özellikle bizim bu sıkıntılarımızı sekteye uğrattı. Bugün özellikle Ankara'dayız, Tandoğan'dayız. Sebebi şu. Geçen sene Çanakkale'deydik. Terörün yoğun olduğu bir dönemdi. Şimdi on beş Temmuz'da başımızdan bir musibet geçti. Bazı hainler bu ülkeyi yakma, yıkma gayret ettiler. iki yüz kırk dokuz şehidimiz var, iki bin üzerinde gazimiz var. Bunlardan altı tanesi de Türk İş'in üyesi. Özellikle darbenin, terörün olduğu yerde işçilerin sıkıntıları, işçilerin problemleri öteleniyor.
Evet.
Onun için kıdem tazminatına ilgili otuz gün olmazsa olmazımız. Ülkeyi yönetenler otuz günden dışında yani bir taslak hazırlamasınlar, bizim önümüze getirmesinler. Ama almayanlarla ilgili bir çalışma yapılıyor, sonra katkı sağlarız. O da bizim problemlerimizden bir tanesi.
Toplu sözleşme süreci var efendim.
Toplu sözleşme Ocak ayından beri başlıyor, dört ay oldu. Önümüzdeki yirmi gün, yirmi beş gün içerisinde Sayın Bakan'ın ifadesi bitirmeyi umut ediyoruz. Onunla ilgili özellikle madenlerde, belli iş kollarında düşük ücretle çalışanlar var. Onlara bir çözüm istiyoruz. Özellikle vergiyle ilgili Ocak ayında aldığımız ücreti sene sonunda yüzde on beş düşüyor ücretimiz. Onunla ilgili bir düzenleme yapılmasını istiyoruz. Yani say da say o kadar sorun var ki bitmiyor işçinin problemleri.
Bitmiyor işçinin problemleri.
Maalesef bu terörden dolayı, bu on beş Temmuz'dan dolayı meselelerimiz ötelendi. Hükümet bir an evvel yarından itibaren bizim bu alanda ifade edeceğimiz sorunlara bir an evvel çözüm bulsun.
Evet, on beş Temmuz'a dikkat çektiniz. Burada da alanda bazı görevlerin üzerinde e, Ömer Halis Demir'in fotoğrafı var. Konuşmanızda şüphesiz herhalde ona da yer vereceksiniz.
Şimdi bundan kırk sene evvel Taksim'de otuz dört tane işçimizi katlettiler.
Evet. Kanlı bir Mayıs'ın yıl dönümü, kırkıncı yıl dönümü.
kırk sene oldu. Onu kim yaptıysa, hangi akıl yaptıysa on beş Temmuz'da onlar yaptı. Türkiye bunu iyi bilmek mecburiyetinde. Özellikle başta siyasiler, kitle örgütlerinin başkanları milli olmak durumunda. Evvela ülkenin çıkarlarını korumak durumunda. Sınırımıza görüyorsunuz Amerikan askerleri terör örgütleriyle beraber boy gösteriyorlar.
Onun için bu ülkede ne problemimiz varsa içeride halledelim. Dışarıdan bize hayır yok. Tamam.
Peki, çok teşekkürler efendim.
Peki, ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, konumuz Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay'dı. Kendisiyle işçilerin problemlerini konuşmaya çalıştık kısa sürede. Söz şimdi tekrar İstanbul'da.